Evet, bitti. Şöyle minik minik buhar çıkıyor. Şöyle göstereyim. Evet, açacağım bakalım. Ben de çok heyecanlıyım. Ops. Evet. Gayet güzel gözüküyor. Ben ilk mercimek çorbası yapmayı denedim. Biraz da göz kararı yaptım. Ama gayet güzel gözüküyor. Ben nanesini bol seviyorum. Bol nane attım. Soğanı böyle bütün attım. Soğan da gayet güzel pişmiş. Evet, şimdi karabiberini falan atalım bakalım nasıl oldu tadı. Evet, böyle sebzeli bir yemek koydum. Ve bakın beş dakikada nasıl pişti. İlk önce biraz ben patlıcanları, biberleri azıcık soteledim. Kabakları peşine de, e, donmuş bezelyeler vardı. Onları ekledim. beş dakika pişirdim. Buhar basıncını da yirmi yaptım. Arkadaşlar mis gibi yemek hazır. Pilavı da şimdi açtım. Vallahi pilavı da çok güzel yaptı. Bakın şöyle. Tane tane. Gayet güzel pişmiş ve burada iki bardak pilav var arkadaşlar. Ben normalde tencerede yaptığımda bu kadar kolay olmuyor. Gayet güzel. Çok beğendim. İyi ki almışım diyorum. Çok tereddütte kalmıştım ama şu anda bütün yemekleri işte beş dakika on dakika aralığında pişirdi. İşte basıncı oluşturması, baş-, basıncı boşaltması, işte beşer dakikada ona verin. Ee, on beş yirmi dakika içinde yemeğiniz hazır. Hem de güzel pişmiş bir şekilde hazır. Et de denediğimde onu da çekeceğim. Şu anda batırıyoruz ve gördüğünüz gibi ayrılıyor. Tek elle tam yapamıyorum ama ayrılıyor yani. Şöyle.